Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Dün saat 7 gibi Paşa'yı köye getirdim arkadaşlar. Yani Manisa'ya arkadaşlar. Kedileri görüyorsunuz. Hepsi Paşa'ya bakıyor. Şurada en büyükleri var. Tabi bir tanesi de kaçtı korkudan. Paşa'dan korktu tabi. Şurada kediler arkadaşlar. Paşa acayip korkuyor zaten. Gel Paşa. Gel abi. Yok, götürmeyeceğim senin kedileri, gel. Görüyorsunuz ne kadar büyükler. Paşa'ya bak, paşa'ya, paşa'ya. Kız onlara, kız onlara. Daha demin bir görseydiniz nasıl kızıyordu arkadaşlar. Bir tane kedi içeri girdi. Paşa kızmıştı. Ben paşanın yanındayım zaten arkadaşlar. Yani paşayı kapamazlar. Gel abi. Abi hepsin gel. Koltuğa çık, koltukta bekle abi. Aferin benim abim. Çok akıllıdır arkadaşlar. Yani 100 kelime falan biliyordur. Ezberlemiş yani 100 kelime tam. Orada bekle. Eğitilmiş zaten arkadaşlar paşa. Bekle orada. Bekle orada, gelme sakın. Kedileri görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane siyah var ama büyük. Uf, ne büyükler ya. Hepsi paşayı bekliyor. Paşa gel, biz onları kovalım. Gel onları kızalım gel. Gel kızalım onları gel. Kızalım. Abi seni tuttu. Yok yok. Gel. Tuttum ben seni. Kızalım hadi gel. Gel kızalım. Pis, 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 pis. Miau. Pis, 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 pis. Baba nasıl geliyorlar bak. Ya korkma korkma, gel omzuma çık gel. Gel. Gel indireyim seni böyle. Gel. Seni YouTuber paşa seni. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin. Paşa dur, tırnaklarım batıyor. Arkadaşlar paşa 2 yaşında dişidir arkadaşlar. Biz erkek diye biliyorduk. Aldığımızda erkek zannediyorduk. Dişiymiş arkadaşlar. Adı da Paşa olarak kaldı tabii ki de. Yani Paşa olarak da kalacak yani. Adını değiştirmeyeceğiz tabii ki de. Yok yok, korkma gel. Yok, ne oldu? Kamerayı elliyorlar arkadaşlar yani. Birden elliyor, o yüzden kamerayı biraz uzaktan tutmaya çalışıyorum. Çok da yakına getirmiyorum. Arkadaşlar gülme sesi de kardeşim gülüyor orada. Geçmişler videoyu izliyorlar işte. Bekliyorlar sessizce. Ama yani küçük kardeşim gülüyor. Az önce zaten kedi geldi, bir tane girdi. Bak şu gördüğünüz kapıdan. Bir dakika arkadaşlar. Paşa dur, kameranın üstüne çıkma. Dur dur. Paşa elimi koparacağım. Paşa dur. Paşa ne yapıyorsun sen? Omzuma atlıyor arkadaşlar. Az önce içeriye girdi arkadaşlar. Paşa'nın kafesi açıktı. Tam içine kadar girdiler arkadaşlar kediler yani. Kedi yani paşa omzumdaydı o zaman. Biz de az önce salondaydık.
Ben paşaya su dolduruyordum suluğuna. Paşa da Allah'tan omzumdaydı. Kafesin içine yavru bir kedi girmiş. Tabii ki de kardeşim gördü, hemen kovdu etti filan. Yani benim de ödüm koptu yani. Allah'tan paşa omzumdaydı. Omzumda olmasaydı yani paramparça etme olasılığı vardı yani. Paşa yine de kendini kollar ama o kadar da yani kollayamaz. Bir sürü kedi var yani arkadaşlar. Paşa dur abim. Soba var, soba var. Bekle bak, soba yanıyor. Yanarsın edersin. Arkadaşlar görüyorsunuz kediler hepsi paşayı bekliyor. Yani yerde olsa kaparlar. Pis, pis, pis. Gidin. Gidin buradan. Gidin. Pis, pis, pis. Pis, pis. Yani arkadaşlar video bu kadar arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.
Ben.